Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde ara bul renklendir formülünü toplu olarak kullanmıştık. Onunla ilgili deneme yaparken de bir hata karşımıza çıktı. Ee, bu hatayla ilgili tam olarak ne demek olduğunu açıklayacağım bu derste ve bu hatayı nasıl giderebileceğimize bakacağız. Hemen e, tekrar Excel sayfamızı açalım. Veren hatanın neden kaynaklandığını ilk önce ele alalım. İlk olarak buradaki e, formülasyonumuzun nasıl çalıştığını bir hatırlatalım arkadaşlara. E, bir sınır değerimiz vardı. Formülümüzle bu sınır değerinin üzerindeki ilk sayıyı tablodan bul, bulup e, renklendirmeye çalışıyorduk. E, formülasyonu ve renklendirme işlemini yapmıştık bir önceki derste. E, gördüğünüz gibi iki milyon sekiz yüz yetmiş beş bin üç yüz kırk sekiz sayısından e, tablo içerisindeki büyük gelen ilk sayı iki milyon sekiz yüz seksen beş binle başlayan üçüncü değer. Bunu bulabiliyorduk. Peki deneme yaparken ben bir hatayla karşılaştım ve bu şekilde fark edebildim sadece. Daha önce aklıma gelmemişti. Örneğin sınır değerimizin farklı değerler aldığında e, formülasyonumuz ve renklendirmemizdeki sayılar da değişecek. Örneğin bir değerini veriyorum. Gördüğünüz gibi e, birden büyük ilk sayı bir milyon yüz otuz beş binle başlayan bu sayı hemen on ikinci sıradaki değerimiz ve C rengini de buna göre de renklendirdi. Peki büyük bir sayı verirsek ne olacak? Örneğin üç milyon yazalım. üç milyon yazdığımız zaman bir hatayla karşılaşacağız. Hemen bakalım. üç milyon yazdığım zaman bir hata sayısı verdi ve renklendirme işlemi uygulanmadı. Sebebi de bundan, şundan kaynaklanıyor. Formülasyonumuzda yapmaya çalıştığımız şey üç milyon sayısından büyük tablodaki ilk sayıyı bulmasını istiyorduk biz. Peki tabloda eğer üç milyon sayısından büyük herhangi bir sayı yoksa ne yapacak? Bu sefer sayı hatasını döndürecek. Peki bununla ilgili nasıl bir engelleme, engelleyebiliriz bu hatayı veya farklı nasıl bir işlem yapabiliriz? Ee, iki farklı yol var. Deriz ki üç milyondan büyük bir sayı yoksa, daha doğrusu sınır değerden büyük bir sayı yoksa tablomuzda en büyük değeri göster diyebiliriz. Veya üç milyondan büyük bir sayı yoksa farklı bir şey yazdırabiliriz formülümüze. Bir ifade kullanabiliriz. Hemen örneğimizi geri alıyoruz. Bu formülü ilk önce ayrı ayrı yazacağım. Daha sonra hepsini tek bir satırda birleştireceğim. Ayrı ayrı yazmamın sebebi formülün mantığını rahat bir şekilde kavrayabilmeniz. Hemen yazalım. Diyelim ki buradaki formülasyon değerimiz hatalıysa ilk olarak bunu bulmamız gerekiyor. Eşittir diyorum. E hata formülünü kullanıyorum. Değerimiz ne? Formülasyonun sonuç değeri. E hata değeri eğer I sekiz ücreti hata verirse e, doğru değerini döndürür. Yanlış herhangi bir hata vermezse de yanlış değerini verir. E hatalıysa formülünde gördüğünüz gibi formül değerimizde herhangi bir hata olmadığı için yanlış değerini bıraktı. Hemen hatalı bir değer bıraktıralım. Gördüğünüz gibi böyle bir sayı yazdığımda bu sayıdan daha büyük bir sayı olmadığı için tabloda buradaki E hata değerimiz de doğru ifadesini verecek. Neden? Çünkü formül değerimiz gördüğünüz gibi sayı hatası değerini verdiği için E hata formülü de doğru değerini döndürmüş oldu. İkinci kısım bu E hata formülüne göre buradaki değeri yönlendirmek olacak. Nasıl yapabiliriz? Ee, dediğim gibi en büyük sayıyı burada gösterebiliriz veya sıfır değeri verebiliriz. İstediğimiz herhangi bir şey size kalmış, formülasyonunuzda nasıl istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben buradaki örnekte en büyük sayı buradaki formül değerini yazacağım. Eğer sınır değerden yüksek bir sayı yoksa en büyük sayı e, formül değerimiz olacak. O şekilde bir işlem deneyeceğiz. Eşittir diyorum. İlk önce e, en büyük sayıyı bulmam gerekiyor. En büyük sayı da zaten buradaki değerler içerisindeki büyüktür formülüyle rahat bir şekilde bulabilirim. Büyük yazıyorum. Dizimiz ne? Buradaki dizi. K değerimiz ne? bir. Çünkü en büyüğü arıyorum. En büyük birinci sayıyı istiyorum. Gördüğünüz gibi iki milyon dokuz yüz yirmi dört bin sayısını bana işaretledi. Peki bu üç formülü birleştirsek nasıl bir işlem olacak? Şu şekilde yapalım. Bizim I sekizdeki formülümüz zaten buraya yazarsak işlemimiz birebir aynı olacak. Hemen buradaki hücredeki küçüktür formülünü kopyalıyorum. Bu şekilde siz de ayrı ayrı yazarsanız formüllerinizi, çünkü birkaç tane formül birleşimi bir araya girdiği zaman karışık bir hale gelecek. Daha sonra birleştirme işlemi oldukça basit hale geliyor. Hemen buraya yazdığım gibi gördüğünüz gibi yanlış değerini vermeye devam ediyor. Peki son bir işlem yapacağım. Buradaki K'daki ve I'daki formülleri birleştirdim. Şimdi de L ve K'daki formülleri birleştireceğim. Bunun için de başına bir eğer işlemi yapacağız. Eğer diyeceğim. E küçük hata vesaire bu dizinimiz sonucu eşittir yanlışsa ne yap diyorum? Bu işlemin sonucu yanlışa eşitse direkt aynı hücrenin buradaki bulmuş olduğu değerin aynısını sonuç olarak çıkar. Değilse bu sefer büyük diyeceğiz. Parantez açıyorum. Dizimiz aynı dizin, noktalı virgül en büyük birinci değeri ver. Gördüğünüz gibi iki milyon sekiz yüz seksen beş bin sayısını veriyor şu anda. Çünkü sınır değerimizden büyük bir sayımız var. Mesela bir yazdığım zaman bir milyon yüz otuz beş sayısını verecek. Şu sağdaki formül. Bunu farklı renkle renklendirelim. Mesela bu sefer on bir milyon sayısını yazalım. on bir milyon sayısı soldaki formül işleminde hata verecek. Sağdakinde ise en büyük sayıyı verecek. Yani iki milyon dokuz yüz yirmi dört bin sayısını verecek bize. Yazıyorum on bir milyon.
Gördüğünüz gibi soldaki hücremiz yine sayı değeri hatasını döndürdü. Çünkü on bir milyondan yüksek bir sayı yok. Sağdaki formül ise iki milyon dokuz yüz yirmi dört sayısını verdi. Neden? Ben dedim ki hata verirse eğer, yani on bir milyondan büyük bir sayı bulamazsa benim için en büyük sayıyı bul dedim. Farklı bir şey de yapabilirdik. Eğer buradaki e, son işlemimizi değiştirirsek, mesela on bir milyondan büyük bir sayı bulamazsan ne yap diyelim. E, sayı yok diye bir ifade yazsın mesela. Size kalmış nasıl bir yazılım istiyorsanız. E, ya da sayı bulunamadı. Gördüğünüz gibi sayı bulunamadı diye bir hata verdi. Bu size e, kurmuş olduğunuz formülasyonla alakalı. Nasıl isterseniz o şekilde yönlendirebilirsiniz. E, bu konuyla ilgili olarak anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste farklı bir örnek üzerinde yeni Excel formül uygulamaları yapacağız. Onunla ilgili e, videolarımızı izlemeye devam edin.